Mert ve Fırat aynı evde yaşayan iki üniversite öğrencisidir. Birlikte kiraladıkları evin sahibi ev kirasına zam yapınca ikisinin arasında şöyle bir konuşma geçer. Bence iki arkadaşımızı daha alalım. Böylece ikimizin payına düşen bu seneki kira giderinden her birimiz ayda 175 TL tasarruf edebiliriz diyor Fırat. Mert ne diyor? Evet, bence de öyle yapalım. Bu şekilde devam edersek ikimizin bu seneki toplam kira gideri geçtiğimiz senekinden 1200 lira fazla olacak diyor. Buna göre Mert ve Fırat'ın kaldıkları evin kirası zamdan önce kaç liradır? Diyelim ki zamdan önce x lira olsun. Zamdan sonra x artı a kadar olsun. A zam olsun. Peki Mert ne diyor? Evet, bence de öyle yapalım. Bu şekilde devam edersek ikimizin bu seneki toplam kira gideri geçtiğimiz senekinden 1200 lira fazla olacak diyor. Bakın kira gideri 1200'ü 12'ye bölerseniz demek ki aylık 100 TL fazla. Çok güzel. 100 TL fazla. O zaman buradaki zam 100 liradır. Çünkü aylık 100 lira zam yapmış. Şimdi Fırat ne diyordu? Bence iki arkadaşımız daha alalım. Yani 4 kişi olalım diyor. Böylece ikimizin payına düşen bu seneki kira giderinden her birimiz ayda 175 TL tasarruf edebiliriz. O zaman x artı 100 bölü 4, yani önce 2 kişi olsun. Bir de x artı 100 bölü 4 iki arkadaşı geldikten sonra olsun. Aradaki fark 175 TL'ymiş. O zaman burada payda eşitlersek arkadaşlar 2x artı 200 eksi x eksi 100 bölü 4 ne olmuş olacaktır? 175 TL olacaktır. Buradan itibaren devam edelim. 2x'ten x çıkınca x, 200'den 100 artı 100, 4 çarpı 175 700'dür. Bu durumda x eşittir 600 TL olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Nasıl yaptınız hocam? Zamdan önce x dedik, zamdan sonra x artı 100 dedik. 100 nereden geldi hocam? Şimdi toplam kira gideri geçtiğimiz senekinden 1200 lira fazla. 1200'ü 12 aya böldüğümüzde demek ki aylık 100 lira zam yapmış bu ev sahibi. O zaman oradaki A'ya 100 yazdık. X artı 100 oldu. X artı 100'ü iki kişiye böldüğümüzde Fırat ve Mert'in toplam giderini bulmuş oluruz. 4'e bölersek de iki arkadaşı geldikten sonraki kira giderini bulmuş oluruz. Aradaki fark aslında tasarruf miktarıdır. Yani 175 liradır. Cepte kalan paradır. Gerekli işlemleri yaptık ve x oradan 100 olarak bulunmuş oldu. Doğru cevabımız E'dir. 4 öğrencinin orijinal kolejinde pazartesi günü 7 saatte çözdüğü soru sayıları aşağıdaki gibidir. Esma Nur 336, Rahime 336, Ali 280, Selenay 280. Salı günü Ali ve Selenay yani şu ikisi Soru çözüm hızlarını %5 artırarak saat 9'da soru çözmeye başlamıştır. Esma Nur ve Rahime ise pazartesi günündeki soru çözüm hızları ile Ali ve Selenay'dan yarım saat sonra soru çözmeye başlamıştır. Buna göre Ali ve Selenay ile Esma Nur ve Rahime'nin salı günü çözdüğü soru sayıları saat kaçta birbirine eşit olur? Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şuraya kadar, şuraya kadar şu ifadeyi bir çözmeye çalışalım. Hatta ondan önce madem 7 saatte çözmüşler bu kadar soruyu, 336'yı bir 7'ye bölelim. Bakalım ne oluyor? 4 kere 7 28, 56, 48. O zaman 1 saatte, şimdi 7 saatte bu kadarsa 1 saatte 48, 1 saatte 48, 287'ye bölsek 1 saatte 40, 40 soru, 1 saatte 40 soru. Şimdi biz Ali ve Selena ile biraz ilgilenelim. İlk önce bunlarla ilgileneceğiz. Şimdi saat 9'da soru çözmeye başlıyorlar. Tamam. Ve Esma Nur ve Rahime ise pazartesi günündeki soru çözüm hızları ile Ali ve Selena'dan yarım saat sonra. Demek ki burada bir yarım saat söz konusu. Yarım saat. Şimdi normalde 1 saatte 40 soru çözüyordu Ali mesela. O zaman yarım saatte 20 soru çözer. Peki 20 soru. Hızı 100 iken V eşittir diyelim. 100 iken 20 soru çözüyorsa yarım saatte. Yarım saati de not alalım tekrar. Acaba hızı 105 iken, çünkü hızlarını %5 arttıracaklar. Ne olur? Buraya baktığınızda şöyle 5'e bölmüş, orantılı olarak düşünelim. 5'e bölersek 21 olur. Burada bir problem yok. 21. O zaman 1 saatte 42 soru çözerler yeni hızlarıyla. Yeni hızlarıyla. Çünkü hızlarını %5 arttırmıştık. Buraya kadar bir problemimiz yok sanırım. Şimdi kırmızıyla devam edelim. Şimdi 21 sorumuzu çözdük o yarım saatte. Sonra hızımızı 42 olarak ayarladık. Saatte 42, T saatte 42'di. Eşit olacaktı. Ne eşit olacaktı? Soru sayıları. Peki Esma Nur'la Rahime ne yapıyorlar? Esma Nur'la Rahime 48 ile eski hızlarıyla devam ediyorlar. Bakın bir yerde yazıyordu. Soru çözüm hızlarıyla devam ediyor. Pazartesi gününden kalma. O zaman 48 çarpı T diyebiliriz. Bu durumda 6T eşittir 21'den 3 ile sadeleştirirsek 7 bölü 2 saat. Bunu da dakikaya çevirirsek 7 bölü 2 çarpı 60 ne olacaktır? Sadeleştirelim. 210 dakika. 210 dakika nedir? 3 saat. 3,5 saat diyebiliriz. Aslında 7 bölü 2'den de onu çıkarabilirmişiz. Tamam, hiç gerek yokmuş. Tamam, 3,5 saat. Demek ki bunlar 3,5 saat sonra karşılaşıyorlar. Peki saat kaç? Saat 9.30'tu bakın. Şu işlemi yaptığım anda saat 9.30'tu. Neden? Çünkü 9'dan itibaren zaten yarım saat süreyi kullanmıştık. 9.30'a 3,5 saat eklersek. Bakın 9.30'a 3,5 saat eklemenizi istiyorum. 9.30'a 3,5 eklersek. 9.30'a 2,5 eklersek zaten 12 oluyor. 1 saat daha eklersek 13, doğru cevabımız D seçeneğidir. 9.30, 3 daha 12.5, yarım saat daha 13, doğru cevap D seçeneğidir bu soruda.
Bir esnaf lokantasına gelen 10 kişilik gruptaki herkes sadece kıymalı pide yemiştir. Kıymalı pide 20 lira, Adana kebap 25 lira, lahmacun 10 lira. Bir süre sonra aynı grup bu lokantaya tekrar gelmiş ve herkes birer lahmacun yemiştir. İlk geldiklerindeki ücretlere %x oranda zam yapılmış ve ilk ödedikleri toplam hesaba göre x lira az hesap ödemişlerdir. Buna göre bu grubun lokantaya son gelişinde herkes birer lahmacun yerine birer Adana kebap yeseydi toplam hesap kaç lira olurdu? Şimdi başlayalım. 10 kişilik gruptaki herkes sadece kıymalı pide yemiş. Kıymalı pide kaç lira? 20 lira. O zaman 10 çarpı 20 200 TL ödemişlerdir. Bu birinci hesap. Yani ilk geldiklerinki hesap. Kalsın bir kenarda. Bir süre sonra aynı grup bu lokantaya tekrar gelmiş ve herkes birer lahmacun yemiştir. İlk geldiklerindeki ücretlere %x oranında zam yapılmış. Şöyle bir şey yapalım. 10 artı 10x bölü 100 yapalım. Lahmacunun fiyatının karlısı yani zamlısı. 10 kişi ödüyorlar. Toplam para ve %x oranında zam yapıldıktan sonra ilk ödedikleri toplam hesaba göre x TL daha az ödemişlerdir. Yani 200 eksi x lira ödemişlerdir. Şimdi onu içeri mi dağıtalım? Acaba şöyle bir şey. Bunu götürelim. 10 çarpı 10 artı x bölü 10 diyelim. Eşittir 200 eksi x diyelim. Onu içeri dağıtırsak 100 artı 10'lar giderse x eşittir 200 eksi x. Bu durumda 2x eşittir 100, x eşittir 50 olacaktır. Yani %50 zam yapılmış. Evet, %50 zam. Şimdi lahmacun yerine birer Adana kebap yeselerdi. Adana kebap kaç lira? 25. Şimdi 25 liralık Adana kebaba %50 zam yapacağız. Onu da şuraya yapalım isterseniz. 25 çarpı %50 zam yaparsak 150 bölü 100 olur. Çarpı kaç kişi yiyor? 10 kişi. Bakalım ne kadar hesap çıkacak. Sıfırlar gider, sıfırlar gider. 25 çarpı 15. O da ne yapar? 25 çarpı 10, 250, 125 daha 375 TL para öderler. Doğru cevabımız D seçeneğidir bu soruda. Bir GSM operatörü gençlere yönelik aşağıdaki tarifeyi hazırlamıştır. 1500 SMS, 200 dakika konuşma 30 lira. Tarifeyi aşan her bir SMS başına 50 kuruş, tarifeyi aşan konuşmada dakika başına 60 kuruş. Bu tarifeyi kullanan Tülin mevcut paketi SMS x tane ve konuşmalarıyla y dakika aşıp 40 TL ödemiştir. Buna göre Tülin'in fazladan ödediği parayı ifade eden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi SMS başına 50 kuruş. Peki x SMS ne olur? 50x. Artı dakika başına 60 kuruş ödüyor. Y dakika peki 60y.
Peki ne kadar aştı? Normalde 40 TL ödemiş ama baştaki tarife 30 TL. Yani 30 TL'lik tarifeyi 40 TL olarak ödemiş. Demek ki 10 TL fazladan SMS ve konuşma yapmış. Şimdi 50x artı 60y eşittir. 10 TL biliyorsunuz ki 1000 kuruş. Çünkü 1 TL 100 kuruştur, onu biliyoruz. 1 TL 100 kuruşsa 10 TL 1000 kuruştur. Evet, 10 parantezini alırsak 50x düzeltiyorum. 10 parantezini alırsak 5x artı 6y eşittir 1000 kuruş. Sıfırlardan birer tane götürürsek 5x artı 6y'miz 100 olacaktır. 5x artı 6y 100. Şıklarda Ceyhan seçeneğinde 5x artı 6y eşittir 100 var. Nasıl yaptık? Şimdi SMS başına 50 kuruş ödeyeceğiz. X SMS'imiz 50x. 50 çarpı x. Dakika başına 60 kuruş ödüyoruz. O zaman y dakikamız 60 çarpı y'dir. Peki fazladan ödediğimiz parayı diyor 30 TL'lik tarifede 40 TL ödeme yapmak zorundayız ve ödeme yapmışız. O zaman 40 eksi 30 eşittir 10 TL fazla harcamışız ya da fazla konuşmuşuz. Fazla SMS ve aynı zamanda dakika. Dolayısıyla 40'tan 30'u çıkarıp o şekilde 10 bulduk. 10 TL'nin de 1000 kuruş olduğunu biliyoruz. Çünkü 1 TL 100 kuruş. Bundan dolayı 50x artı 60y eşittir 1000 kuruş olur. Burada isterseniz bir tane sıfır da götürebilirdik aslında. Şöyle, pardon, şuradan başlayalım. Götürseydik yine 5x artı 6y eşittir 100 bulabilirdik. 10 parantezini aldık. 5x artı 6y eşittir 1000. Sıfırlardan bir tane götürdük. Dolayısıyla sonuç 5x artı 6y eşittir 100. Yani C seçeneğidir bu soruda. Yasin 5 gün boyunca aşağıda verilen sayıda soru yazmıştır. Bu süreçle ilgili şunlar bilinmektedir. Birinci gün soruların 1/5'ini, ikinci gün birinci günden %15 daha az, üçüncü gün birinci günden %20 daha fazla, dördüncü gün birinci günden 2 soru daha az, beşinci gün kalan soruları yazmıştır. 4 ve 5. gün eşit sayıda soru yazdığına göre Yasin'in yazdığı toplam soru sayısı kaçtır? İsterseniz toplam soru sayısına 100x diyelim. Birinci gün sorulan 1/5'ini yani 100x çarpı 1/5 o da eşittir 20x. İkinci gün birinci günden %15 daha az. 20x çarpı %15 daha azsa %85 olur. %15'i çıkarıyoruz. 85 bölü 100 yapabiliriz. 20'ye böl 1, 20'ye böl 5. 85'i 5'e böl 17. İkinci günde 17x. Üçüncü gün birinci günden %20 daha fazla. O zaman 20x çarpı %20 daha fazlaysa 120 daha 120. 120 bölü 100 yazabiliriz. Sıfırları götürebiliriz. 2 çarpı 12 24. 24x.
Dördüncü gün birinci günden 2 soru daha az. Birinci gün 20x'ti. O zaman 20x eksi 2 olacaktır. Beşinci gün kalan soruları yazmıştır ve 4 ve 5 eşit sayıda soru yazdığına göre beşinci günde 20x eksi 2'dir. Şimdi buradan itibaren devam edelim. Birinci gün 20x, ikinci gün 17x 37, 24 daha 61, 20 daha 81 ve 101. 101x eksi 2. Bir de eksi 2 daha var. Bu toplam soru sayısını vermek zorunda. Çünkü 5. gün kalan soruları yazmıştı. 101x nereden geldi? 20 burada, 17 burada, 37, 24 de burada, 61, 20 burada, 81, 20 burada, 101. 101x eksi 4 eşittir 100x. Buradan gerekli işlemleri yaparsak x 4 olacaktır. Toplam soru sayısını soruyor. Toplam soru sayısı 100x'ti. 100 çarpı 4'ten 400 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız D seçeneğidir bu soruda. Metin ve Necati 1'den 9'a kadar numaralandırılmış 9 bilye ile aşağıda kuralları verilen bir oyun oynuyor. Oyuncular bilyelerin bulunduğu kutudan kutudaki bilyeler tükenene kadar sırayla birer bilye çekiyorlar. Kutudaki tüm bilyeler çekildiğinde elindeki bilyelerin numaraları toplam büyük olan kişi oyunu kazanıyor. Metin kutudan 5 numaralı bilyeyi çekerek oyunu başlatıyor. Necati'nin oyunu kazandığı bilindiğine göre Metin'in çektiği bilyelerin numaralarının toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Necati'nin puanı Metin'in puanından büyük olacak. Ve Metin Necati tablosu çizersek Metin'de 5 var. Şimdi Metin'in puanları toplamı hangisi olabilir diyor. Metin'in puanları toplamı 22 olabilir mi? 22 olabilir mi? Örneğin 7, 6, 3, 1'i almış olsun 5 dışında. 7, 13, 14, 15 ve 22. Metin'in puanları toplam 22 olabilir. Güzel. Peki ne kullanacağız? 1'den 9'a kadar sayıları kullanacağız. 5 Metin'de olacak. Metin'in toplamı 22 olabilir. Peki Metin'in toplamı 6, 7, 8, 9. Metin'in toplamı 22 olursa Necati kaç olur? Necati 23 olur ve Necati yener. Kazanmış olur yani. Peki Metin'in bilyeleri toplamı 21 olabilir mi? Şimdi 5 zaten var. 5 zaten var. 7, 4, 3, 2 alsa toplayalım. 5, 12, 16, 19, 21. Metin'in bilyelerin sayısı 21 olursa Necati toplamda 45 olacak. 24 olur. Hocam neden 45? 1'den 9'a kadar sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 kuralından dolayı 9 çarpı 10 bölü 2 buradan 45 buluruz. Yani 22 olursa o yüzden 23, 21 olursa o yüzden Necati 24 oluyor. Dolayısıyla Metin 22 olabilir. Peki Metin 18 olabilir mi? Ona bakalım şimdi. Şimdi 18, 5 zaten var. 5'i yazalım. 5 cepte. Peki 6, 4, 2, 1 alsa Yani 13'e tamamlıyorum. 6, 11 etti bu ikisi. 15, 17, 18. 1, 2, 4, 6 ve 5'i kullanabiliriz. Demek ki 18'de olur. 16 ve 15 üzerinde duralım. Şimdi 15 olabilir mi diye bakalım. 1, 2, 3, 4 zaten 10 ediyor toplamı. Metinde bir de 5 puan vardı. O zaman 15'te oluyor. Dolayısıyla hangisi olamaz diyordu. Doğru cevabımız D seçeneğidir bu soruda. Ali, Eren ve Şahin adındaki 3 kardeş aile fotoğraf albümünde buldukları ve üçünün birlikte olduğu farklı yılların aynı tarihlerinde çekilmiş iki fotoğrafı incelemektedirler. Birinci fotoğrafta Ali'nin yaşının Eren'in yaşının oranı, Şahin'in yaşının Ali'nin yaşının oranı eşit ve 2'dir. İkinci fotoğrafta Eren 9 yaşında ve Ali Şahin'in birinci fotoğraftaki yaşına ulaşmıştır. Birinci fotoğraf 2010 yılında çekildiğine göre ikinci fotoğraf hangi yılda çekilmiştir diyor. Tablo çizerek yapalım bunu. Daha düzenli, derli toplu olsun. Eren ve Şahin. Şimdi birinci fotoğrafta Ali'nin yaşının, birinci fotoğraf diyelim. Ali'nin yaşının Eren'in yaşına oranı 2 olacak. O zaman 2x'e x. Şahin'in yaşının Ali'nin yaşına oranı da 2. O zaman Şahin de 4x olacak. Birinci fotoğraf tamam. İkinci fotoğrafta Eren 9 yaşında ve Ali Şahin'in birinci fotoğraftaki yaşına ulaşmıştır. Yani 4x yaşına ulaşmıştır. Peki ne kadar zaman geçmiş? 2x kadar zaman geçmesi lazım. Neden? Çünkü 2x'ten 4x'e geçmiş. Zaman herkes için aynı sürede, aynı anlamda gider, aynı anlamda yol alır. Dolayısıyla hepsi için 2 geçer. Peki x ile 2x'i toplarsak bu durumda 3x eşittir 9, x eşittir 3 olacaktır. Bu arada Şahin de 6x yaşına gelecek 2x'ten sonra. Peki birinci fotoğraf 2010 yılında çekildiğine göre. Şuraya hemen 2010 yazalım. Birinci fotoğraf 2010 yılında çekildiğine göre ikinci fotoğraf hangi yılda çekilmiştir? Şimdi ikinci fotoğrafta Eren 9 yaşındaydı. İkinci fotoğrafta. Şimdi Eren 9 yaşında. İkinci fotoğraf hangi yılda çekilmiştir diyor. Şöyle bir şey yapalım. 2010 yılında Eren 9 yaşında, bunu biliyoruz. Şuraya kırmızıyla yazalım isterseniz. 2010 yılında Eren 9 yaşında. X'i 3 olarak bulduğum için Şahin 12 yaşında. Şunları kırmızıyla yaşları yazalım. 2 kere 3 6 yaşında da Ali var. Çok güzel. Peki ne kadar zaman geçiyor? Ne kadar zaman geçiyor? 2x kadar zaman geçiyor. 2 kere 3 6 yıl geçiyor. 6 yıl geçiyorsa burası da 2016 olması lazım. İkinci fotoğraf hangi yılda çekilmiştir? İkinci fotoğraf 2016 yılında gerçekleşmiştir. Doğru cevap D seçeneğidir.
Aşağıda içindeki krem çikolatanın net ağırlığı 500 gram olan bir kavanoz krem çikolata verilmiştir diyor. Bu krem çikolatayı üreten firmaya ürünün çok akışkan olduğu, çoğu zaman ekmekten bile aktığı yönünde eleştiriler geldiği için firma içerikteki süt ve bitkisel yağ oranlarını azaltıp onun yerine sadece fındık eklemeyi planlamaktadır. Firma yapacağı yeni krem çikolatada kavanoz ağırlığını değiştirmeden süt miktarını %25, bitkisel yağ miktarını %20 azaltır ve yerine fındık koyarsa yeni kavanozlarda fındık oranı yüzde kaç olur diyor. Bakalım önce fındık diyelim. 100x olsun tamamı. 100x olduğunu düşünelim. Fındık 13x. 13x diyelim. Aslında fındığı %13'te hesaplayabiliriz ama şimdilik gerek yok. Fındık 13x olsun. Şeker zaten oranı soruyordu. Şekere geldik. Şeker 25x. Devam edelim. Kakao 17x. %17 olduğu için. Bitkisel yağ 28. Bitkisel yağ 28x. Devam edelim. Süt %12. Süt 12x. Sanırım bitti galiba. Diğerleri %5. Diğerleri %5. Tamam. Şimdi son kısım önemli zaten. Ne diyor? Süt miktarını %25. %25. Yani 1 bölü 4 oranında azaltacağız sanırım, değil mi? Süt miktarını %25, bitkisel yağ miktarını %20 azaltırsak diyor. Süt miktarını %25 azaltalım. Yani 1 bölü 4 oranında. 12x'in 1 bölü 4'ü zaten 3x'tir. 3x kadar azaltacağız. Bitkisel yağ oranını %20 azaltacağız. Bitkisel yağ oranında 28x çarpı 20 bölü 100 desek sıfırları götürebiliriz. 56x bölü 10 yani 5.6x kadar azaltacağız. Ve yerine fındık koyacağız. O zaman fındık bunların toplanması olacak. Çünkü bunların yerine fındık koyacak. O zaman 13x artı 5.6x artı 3x diyebiliriz. 13, 18, 21 virgül altımız da var. 21.6x olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir bu soruda. K kümesinin boştan farklı A ve B alt kümeleri için A kesişim B boş küme, A birleşim B K oluyorsa A ve B kümelerine K kümesinin bir bölünmüş kümeleri denir. Örneğin K eşittir 1, 2, 3, 4 kümesi için A eşittir 1, 2 ve B eşittir 3, 4 oluyorsa A ve B kümeleri K'nın bölünmüş kümeleridir. K eşittir 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin kaç farklı bölünmüş kümeleri vardır? Şimdi sorudan anladığımız kadarıyla ayrık olan iki tane A ve B kümesinin birleşimi K kümesini oluşturuyormuş. A ve B kümelerine de K kümesinin bir bölünmüş kümeleri diyoruz. O zaman biz K kümesi için 1'i alırsak A kümesine, şöyle A kümesi B kümesi yapalım isterseniz. Geri kalan diğer elemanlarda B kümesine yazalım ki kesişimleri olmasın. 1'i aldığımız gibi 2'yi de alabiliriz tek başına. Diğerlerini dörtlü yaparız. 3'ü alıp diğerlerini dörtlü yaparız. 4'ü alıp diğerlerini dörtlü yaparız. 5'i alıp diğerlerini dörtlü yapabiliriz. Yani 5 elemandan bir tanesi kadar, 5'in birlisi kadar durum vardır. Çünkü bu dediğimiz durum 2 için de geçerli. Yani ben istersem şöyle de yazabilirdim. Küme 2, 1, 3, 4, 5 olarak da yazabilirdim. Kümenin eleman sayısı kadar oluşuyor. Yani 1 için ayrı, 2 için ayrı, 3, 4, 5 için ayrı 5 durum söz konusu. Peki 1 ile 2'yi alıyorum. 3, 4, 5'i de B kümesine alıyorum. 1, 2'yi A'ya alıyorum. 3, 4, 5'i B'ye alıyorum. Kesişimleri boş küme ve bunlar bölünmüş kümeler. Peki 1, 2 için yaptığım şeyi 1, 3 için de yapamaz mıyım? Yapabilirim. 1, 3 alırım. Buraya da o zaman 2'yi, 4'ü ve 5'i alırım. Peki hocam o zaman 1, 4 için de alabilirim. Tamam. 1, 3, 2 ve 5 kaldı. Bu şekilde her aldığım ikili için bir tane üçlü var. O zaman bu durumda lafı uzatmayalım. 5'in ikilisi kadar durum var. Yani 10 tane durum var. Şimdi bir tane aldık. Farklı bir renk kullanalım. Bir eleman olarak düşündük 5 tane. 2 elemanlı olarak düşündük 10 tane. 3 elemanlı olarak düşünmemize gerek yok. Zaten 3 elemanları yaptık. 4 elemanlı olarak da düşünemeyiz. Zaten 4 elemanlıyı da yaptık. 5 elemanlı yapamayız. 5 elemanlı A kümesi 5 elemanlı olursa B kümesi 0 elemanlı olur. Ama burada ne diyor? Boştan farklı A ve B kümeleri. Demek ki 5 durum artı 10 durum dışında farklı durum oluşturamıyoruz. 5 artı 10, 15. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Duru bir giyim mağazasında aşağıdaki tabloda verilen ürünlerden 3 farklı ürün satın almış ve kasiyere 200 TL ödeme yapmıştır. Buna göre Duru'nun kasiyerden para üstü alma olasılığı nedir diyor. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane ürün var elimizde ve biz 3 farklı ürün alacağız. O zaman 5'in üçlüsü 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'den 20 bölü 2'den 10 durum var. Bu tüm durumlar. Tüm durumlar. Şimdi para üstü almam için 200 liradan daha az ödeme yapmam lazım, daha az alışveriş yapmam lazım. Yani 200 liradan daha az alışveriş yaparsam 200'ü uzattığım zaman ne olacaktır? Üstüne paranın üstüne alabilirim. 3 farklı ürün satın almış ve kasiyere 200 TL ödeme yapmıştır. Yani kasiyere 200 TL uzatıyor. 200 TL'den daha az ürün alırsa ne yapacaktır? Paranın üstünü alacaktır. Bunu istiyoruz yani. O zaman 70, 40 ve 50 TL'lik alışveriş yapalım. Toplamda 160 lira alışveriş yapmış olurum. Para üstü 40 lira alırım. Para üstü 40 lira. 40 TL. Tamam. Bu birinci durum. İkinci durum ne? 70, 40, 50 aldım. Başka ne alabilirim? Mesela 40, 90, 50 alsam. 40, 90 ve 50. Yani bir tişört, bir gömlek, bir etek alabilirim. Bunları alırsam ne kadar para vermem gerekiyor satıcıya? 180 TL, 180 TL'lik alışveriş yaptım. Ama kasiyere 200 TL verdim. Dolayısıyla 20 TL para üstü alırım.
Başka durum yoktur zaten. 2 durum var. İstenen durum 2. Tüm durumlarda 10. Doğru cevabımız bu soruda 1 bölü 5 olacaktır. Yani Bursa. Şimdi 3 farklı ürün almışız. 5 tane ürün var. 1, 2, 3, 4, 5. 5'in üçlüsü 10. Bu tüm durumlardır. Şimdi para üstü almam için benim 200 TL'den daha az bir parayla alışveriş yapmam gerekiyor. 200 TL'den daha az para verme alışveriş yapmam gerekiyor. Alışveriş 200 TL'den daha az olursa 200 TL uzattığınız zaman para üstünü alırsınız. Peki ne aldım? 70 liraya kazak, 40 liraya tişört, 50 liraya etek aldım. 160 lira verdim. Para üstü olarak 40 lira alırım. Bu güzel. Sonra 40 liraya tişört alırım. 90 liraya gömlek alırım. 50 liraya da etek alırım. Toplamda ne kadar para harcamış oldum? 180 TL'lik alışveriş yaptım. Para üstü alabilir miyim? Evet. 20 TL'de para üstü alırım. Öbür durumların hepsinde 200 TL'yi aşıyorsunuz. Toplam istenen durum 2 tane. Tüm durumlarda 10 tane. 1 bölü 5 olarak bulmuş olur. Doğru cevap B seçeneğidir bu soruda.